Aleyküm arkadaşlar. Bu modu sadece yapabilmediğiniz güncellemeyi saat 6-5 arasında yapabilirsiniz ve yeni cihazlarda da sabahtan yapabilirsiniz. Saat 12'den galiba, bilmiyorum. Okuldan gelmeye baktım güncelleme gelmiş. Hemen güncellemeye girdim. Arkadaşlar görüyorsunuz 3 gün süre kaldı. Şimdi şu anda hemen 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 gideyim buna. Size detayları göstermek istiyorum. Bu arada arkadaşlar elbisem güzel mi güzel değil mi yorumları yazın. Çok mutlu olurum yorumları yazsanız. Allah sizden razı olsun. Like, abone olursanız çok mutlu olurum. Ayrıca arkadaşlar hemen video çekelim çünkü arkadaşım gelecek. O almaya gideceğiz. Param yanımda mı acaba? Şey çekebilir miyim? Para nerede? Aha, para yanımda. Arkadaşlar şimdi haritaya bakacağım.
I won my last match.
Oy, bu ne lan? Bu ne lan? Lan bu ne? Bilmiyorum bu ne arkadaş? Lan bu ne? Oo. Oğlum bu ne lan? Ne burada anasının halasının dansını yapacağız. Sefer dansı yapabilirsiniz. Aa. Hani kardeşim yarrak. Tövbe estağfurullah. Ne açıyor lan bu? Ulan bunu şimdi fark ettim lan, bu ne? Aga efsane. Modu beğendim. Bu ne? Özelliğe bak. Özellik ne abi? Dolmuş uçak geliyor. Yeri dikkat. Uçağın sahibi kim? Ha, tamam. Aga biz bura uçak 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 gerek. Adım da çıktı. Bak nerede çıktı adım? İnşallah ölmeyiz birinci moddan. Hemen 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 hemen. Arkadaşlar detaylarına baktım. Burada buzlu canavar oluyormuş. Ama zor yani tek başıma öldürmemi. Squad'la evet öldürebilirsiniz. 4 4 v 1 ile öldürebilirsiniz. Arkadaşınız olsa öldürebilirsiniz arkadaşlar. Yani hiç sormaya da gerek yok. Yani 4 kişiyle ancak öldürebilirsiniz. Onu öyle söyleyeyim. He. Bu hayvanı vururken bu kristallara saldırmasanız şey oluyor. Nasıl diyeyim? Böyle ha canı daha hızlı gider. Yani onları çaksanız canı koruma var galiba. O daha hızlı gider. Hayırlı olsun birinci olmaz. Oo, bakın taptım. Hatta özellik artık. Gelmeyin arkadan arkadaşlar. Ayıp arkadan gelmek. Bunu bilmeyi isteriz.
Oyun çok galiba. Sen neredesin? Oy, mermi. Lütfen. Lütfen. Oyun pis kasıyor ya. Lan bunu niye çalıyorsun? Or. Oğlum niye çalıyorsun sen? Tamamdır. Ses. Lan nasıl ses kasabiliyorum bu kadar ses yerinde? Kulaklıksız oynuyorum ya. Oğlum arkadaşlar bir helal olsun alırım sizden. Bu ne oğlum, bu ne? Ben kullanıyorum. Uy. Lan bu ne? Hay böyle oynuyorum ben ta. Onu niye öldüm ben? Lan 20 MS oynuyorum ya. Bu ne lan, 20 MS oynuyorum ki. Böyle oynayan ta ebesini orasını da. Niye gelmiş? Ateş modunu botun görünümü. Evet, koy kalsın. Hayır ya. Aha, kız geldi. Güzel. Arkadaşlar 7 kill iyi iyi. Yes yes, good good. <laughs> Arkadaşlar KDM 6 ya. Çok oynamıyorum ki. Çok oynamam da. Oğlum gören diğer canlı yayın yapıyorum. Her sorumuza cevap vermiş. Oğlum çıkılmıyor lan, bu şansa bak. Çocukken ben adam öldürseydim finish atmazdım. Bak oyunun sonunda kıllar hepsi böyle de. Ding ding gelirdi böyle, ding ding böyle gelirdi. <laughs> Hayır ya. Lan bir kere ben burayı tek başıma oynayayım ya. Oda kuracağım resmen diyeyim. Oda kurayım hemen. Hayır hayır, böyle yapma kardeşim. Telefon çaldılar ya. Arkadaşlar sesim gelmiyorsa arkadaşlarım telefon çaldığı için. Lan ses kasabilmiyorum ki. Dur. Biraz neredesin?
Mesleme bak. Lan 200 mesele de var. Görülmüş mü 200 mesele? Ama tek başımayım, güzel. Arkadaşlar kilisede ayrılalım. Lan ne oluyor? Niye ses kasabiliyorum ki? Arkadaşlar gireyim çıkayım bu meselesini ya. Beni mi arayacaksınız? Kardeşim kardeş. Sonunda. Agalar şimdi 9 kılımız var. Efsanemiz. Bir adam öldü. Neredesin? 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 Oha. Bu ne lan? Bana gidiyoruz oğlum. Sen ne yapıyorsun kardeş? Hop. Bu ne? Orada bakın ne var. Arkadaşlar. Olamaz. Oy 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 oy. Ay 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 ay. Dur ne? Ana. Bu ne? Sis bombası mı yazdı orada? Anlamadım. Dur bakayım. Oy üsküpü da güzel. Aga bu işi beğendim. Arkadaşın yıkıldığınızda hem onu çekeceksin, arkadaşını koruyacaksın. Böyle arkadaşım öyle diyecek. Adamsın oğlum sen. Aa, ayağını atın ya böyle diyecek. Tamam, burada bir şey yok. Hadi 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 hadi. Bir şey olmuş. Böyle böyle yapsak. Bu ne? Oha!
Ne yaptığımda o ya. Oğlum bu ne? Çok güzelmiş mod. Agalar bu para modu önceden gelmiş, fark ettiyseniz. Yani yeni oyun. Oğlum, oğlum üzdün beni ya. Oğlum onun şey özellikler kalmış öyle. Düşecektim. Böyle yapsam ne olur? Olmaz. Hadi hadi hadi. Oynayalım kaçalım. Bu araba sesi nerede? Ne yapıyorsun oğlum sen? Nasıl ölmüyorsun? Dur bakayım. Lan niye ölmedin ya kardeş? Rakibini izle. Kanka pot bu. Buradaki potu görsem ben anlarım ne yaptığını oğlum. Ya. Çok kötü yere düştüm ya. 9 kill'im da var. Arkadaşlar modun detaylı şekillerini gördünüz. Hadi bay bay. İzninizle.